Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. Mart ayı burç yorumları videonuza hoş geldiniz. Evet, Mart ayı oldukça yoğun enerjilerin aktif olduğu, birçok önemli gezegen hareketinin yer aldığı 9 ayın çarşambasının bir araya geldiği bir ay olarak önümüze çıkıyor. Peki bu ay neler mi olacak? İki tane tutulmamız olacak. Bir güneş, bir ay tutulması. İki tane retromuz olacak. Bir Venüs, bir Merkür retrosu ve 14 yılda bir burç değiştiren Neptün Koç burcuna geçiş yapıyor olacak. Peki bu kadar yoğun enerjinin bir arada olduğu ay sizleri neler bekliyor, burcunuzu neler bekliyor? İşte tüm bunları merak ediyorsanız videonun sonuna kadar dikkatlice izlemenizi, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, arkadaşlarınızla gruplarda, WhatsApp'larda paylaşmanızı ve tabii ki yorumlarınızı videonun altına yazmayı ihmal etmeyiniz. Evet, peki dedik ki bu kadar yoğun bir aya nasıl başlıyoruz? 3 Mart'ta Venüs'ün Koç burcundaki retro hareketiyle başlıyoruz. 1 Mart'ta da durağına geçecek. O yüzden Mart itibariyle yoğun bir şekilde retro hareketlere giriş yapıyoruz. Peki Merkür'ün Koç burcundaki retro hareketiyle sizin ev, aile, yuva ile ilgili alanınızdan bunu alıyorsunuz. Aile içi ilişkilerde gerginlikler olabilir, tartışmalar olabilir. Geçmişten gelen bazı konuları çözmek durumunda kalabilirsiniz. Hem bu aile içindeki bireylerle ve özellikle babayla ilgili konularınızda varsa böyle daha geçmişten gelen konular, bunlarla ilgili konuları çözmek, tekrar gündeme gelmesi ve geçmişte halledemediğiniz konuları tekrar halletmek durumunda kalabilirsiniz. Aynı zamanda herhangi bir gayrimenkul, ev gibi bir yatırımınız varsa, bunları yapmayı düşünüyorsanız retro zamanına bunu denk getirmemeniz, daha çok bununla ilgili araştırma kısmında ilerlemenizi tavsiye ediyor olacağım sevgili Oğlak burçları. Nisan'ın ortasına kadar Venüs retrosu devam ediyor. O yüzden bu zaman diliminde herhangi bir gayrimenkulle ilgili bir yatırıma baz almamanızı tavsiye edeceğim. 27 Mart'a kadar Koç burcunda bu retro, Venüs retrosu devam edecek. 27 Mart'tan sonra da Balık burcuna geçerek retro hareketini Nisan ortasına devam ettirecek. O yüzden 27 Mart'tan sonra ise kardeşleriniz, yakın çevreniz, akrabalarınızla ilgili ilişkilerle ilgili size ekstra dikkat etmeniz noktasında uyarmak istiyorum. Aynı zamanda seyahatlerle ilgili konularda, eğitimle ilgili konularda da ekstra dikkatli olmanız gereken bir zaman dilimi olarak önümüze çıkıyor. Aynı zamanda 3 Mart günü Merkür Koç burcuna giriş yapıyor ve 16 Mart'ta da retro hareketine başlayacak. 14'ünde de durağan olacak. 14'ünden sonra yani Merkür'ün, hatta şu an Merkür gölgeli zamanlarında da olduğu için aslında bu anlamda da Merkür'ün de aslında o retro hareketini, gölgesini hissettiğimiz için Mart ayında yine bu ev, aile, o da Merkür de aynı Venüs gibi önce Koç burcunda başlayıp sonra Balık burcuna geçecek. O yüzden ev, aile ile ilgili konular, kardeşlerle, yakın çevreyle ilgili konularda dikkatli olmak, Sosyal medya gibi alanlarda, online pazarlama gibi alanlarda yapacağınız ticaretlerle ilgili dikkatli olmak, yazışmalarınıza dikkatli olmak, mailleriniz olabilir. Eğitimle ilgili bazı başvurularınız varsa bu alanda dikkatli olmak konusunda önemli olacak sevgili Oğlak burçları. Aynı zamanda dediğim gibi herhangi bir taşınma ya da bir gayrimenkul alımı için imza atmak gibi bir düşünceniz varsa bunları aslında mümkünse, vaktiniz de varsa eğer, tabii ki vakit yoksa bunlar yapılacak. Yapacaksanız da ekstra 10 kere belki okuyarak, daha dikkatli olarak, tapuyu daha iyi araştırarak, ama vaktiniz varsa Nisan'ın ortasından sonrasında bırakarak ilerlemenizde fayda var. 14 Mart'ta Başak Burcu'nda bir ay tutulması olacak ki bu da sizin için yurt dışı bağlantılı işler, hukuk, yüksek eğitim, yayıncılık, sosyal medya gibi alanlardan yine bu tutulmayı alıyor olacaksınız. Bu alanlarla ilgili fazlaca eleştirisel olmak, bu alanlarda eleştirinin mesela sosyal medyada paylaştıklarınızda eleştirinin dozunu arttırmak ve başınızı birazcık soruna sokabilecek paylaşımlarda bulunmama noktasında sizi uyarıyor. Aynı zamanda yurt dışı bağlantılı işleriniz varsa bunlarla ilgili bazı sonuçları almak, bazı görünür olmak. Mesela bir vize başvurunuz vardır ya da bir yurt dışından bir işiniz vardır. Bunların sonuçlarını almak için bu zamanlarda görebilirsiniz. Yapacağınız işlerle ilgili çok fazla titizlenmek, çok fazla detaya inerek asıl konuyu kaçırma olasılığınız söz konusu olabilir. Bunlara karşı da birazcık daha dikkatli olmanız gereken bir zamandan geçiyorsunuz sevgili oğlaklar. Siz zaten işi ilerletme noktasında o kadar başarılısınız ki aslında. Siz zaten disiplinsinizdir, organizersiniz ama birazcık işte o detaylarda kaybolmak birazcık sizi zora sokabilir. 20 Mart'ta Güneş Koç burcuna geçiyor ve 29 Mart'ta da Koç burcunda bir güneş tutulması gerçekleşecek ki tutulmalar önümüzdeki 6 aylık süreci var. O yüzden sizin için bu işte demin bahsettiğim ev, aileyle ilgili konularla ilgili çözümler bulmak, yaşanan sorunları ya da işte bir dediğim gibi bir gayrimenkul alımı, bir taşınma, bir gibi bir durumunuz varsa işte bunların hazırlıklarını yapmak, başlamak için oldukça uygun zamanlar. Hazırlıklarınızı yaparsınız, evraklarınızı toplarsınız, her türlü işleminizi halledersiniz. Ondan sonra ise artık bu retrolar bittikten sonra da harekete geçmek için gayet uygun olacak. Sizi bu anlamda oldukça destekleyecek bu güneş tutulması. Ama tutulmada da retrolar da çok aktif olduğu için işte o birazcık daha beklemek ya da yapacağınız işle ilgili daha detaylı araştırmak gerekebilir. 30 Mart'ta Neptün'ün Koç burcunda geçişi gerçekleşecek. 22 Ekim'e kadar bir kısa bir geçiş yapacak. Sonra retro ile balığa geçecek ve 26 Ocak 2026 tarihinde bir daha balığa dönmemek üzere 14 yıllık Neptün'ün Koç burcundaki seyahati başlayacak. Bu da sizin için ev içi, aileyle ilgili konularda bazı şeylerin tam belirsizlikleri tam çözememek, bazı konularda tam eskilerden gelen, atalarınızdan gelen bazı konularda kendinizi aradığınız noktalarda tam belirginleştirememekle ilgili bazı sıkıntılar verebilir. Ama onun dışında aileyle ilgili, evle ilgili gerçekleştirmek istediğiniz bir hayaliniz varsa, bir idealiniz varsa bunun için harekete geçebilirsiniz. Bu anlamda güzel gelişmeler söz konusu olabilir. Mesela çok uzun süredir hayal ettiğiniz bir ev vardır. Bunun için artık hayata geçirebilir ve o istediğiniz eve sahip olabilirsiniz. Bu anlamda sizi oldukça destekliyor sevgili oğlaklar. Evet, bu ay oldukça yoğun enerjiler var ve benim tüm burçlara nacizane bir tavsiyem var ki bu ay birazcık daha kendinize döndüğünüz, akışta kaldığınız, esnek olduğunuz, daha sevgide buluştuğunuz, hazır Ramazan ayı da gelmişken ruhsal olanla daha çok ilgilendiğiniz, bu şekilde akışta ilerlediğinizin bir ay olması bence bu yaşayacağımız zorluklarda, bu yaşayacağımız kolektif enerjilerde bizi daha rahat geçiş yapmamızı sağlayacaktır. Umarım Mart ayı size tüm güzellikleriyle gelir.